Ee Uzay, ne yapıyorsun bakalım?
Ceren'in sorgusu için. Sorular.
Oo, sorular. Peki kaşıntılar başladı mı?
Yakında başlar. Kafam çok karışık Gürcan. Kafamın karışmasından hiç hoşlanmıyorum. Benim en hoşlanmadığım şeylerden biri bu.
Uzay, masanın üstünü düzenleyebilirsin. Her şeyi yerli yerine koyarsın, olur biter. Değil mi? Ama kafanın içi öyle değil abi. Orayı elleyemiyorsun ya. İşte orası bir karışırsa toparlaması çok zor. Çok.
Neden böyle bir şey söyledin ki şimdi? Kafamın karışmasını istiyorsun. Evet. Kafam karışırsa kaşınırım çünkü. Gerçekten bunu istiyorsun.
Uzay saçmalama, ne alakası var? Nereden çıkardın şimdi bunu?
Kurduğun cümle yapısından benim en belirgin özelliklerimden birini, yani simetri takıntımı metafor olarak kullanıp kurduğun önermenin gerçek olma ihtimalini arttıracak bir cümle başlangıcı yaptın. Sonra da imkansız olan ve imkansız olduğu herkesce bilinen bir gerçeği, yani insanın beyninin içine çıplak eliyle dokunamamasını pat diye tüm gerçekliğiyle ortaya koydun. Cümle sonunda çok zor deyip kesebilecekken yaklaşık üç saniye, normalde kısa ama cümle sonundaki basit bir es için oldukça uzun bir aralıktan sonra çok diye bitirdin cümleyi. Çokun sonundaki K'ye de belli belirsiz vurgu yaptın.
Hop, kafa yandı. Ya Uzay, sen çok pardon ama benim her söylediğim cümleyi analiz mi ediyorsun? Ha?
Hayır.
Ee?
Ben herkesin her söylediğini her zaman analiz ediyorum. Benim işim bu.
Ya abi öylesine söylediğim bir şeydi ya Allah aşkına.
İşte asıl sorun da bu. Öylesine söylemiş olman. Bu da senin bilinçaltı motivasyonunu ortaya koyuyor. Sen beni idden gelen bir dürtüyle kaşındırtmak istiyorsun. Gürcan, niye böyle bir şey istiyorsun?
Abi ben bilinçli olarak yapmadım. Öyle refleks gibi düşün. Ayrıca çok özür dilerim. Yani bundan sonra sana daha kısa cümleler kurarım. Yoksa <laughs> bana kafayı yedireceksin ya.
Motivasyon.
Ne?
Ceren'in motivasyonunu bulamıyorum. Yani elimde bu kadar veri varken ilk bulmam gereken o olmalı ama bulamıyorum. Bu kadının motivasyonu ne? Neden bize yardımcı oluyor?
Uzay. Acaba o kadar şey yapmasan mı? Ha? Yani biraz bıraksan hayat daha mı basit olur senin için?
Beyler, dolapta hoşaf vardı. Siz mi içtiniz?
Hayır.
Yo.
İçmeyin ha.
Heh. Al işte motivasyon motivasyon diyorsun. Yani adamın motivasyonu çok net. Hulki hoşaf içmek istiyor. Ve eminim senden çok daha mutlu.
Peki. Ceren'in motivasyonu ne?